Dostlarım hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Binance'in yeni Launchpool projesi EtherFi'yi konuşacağız. Ama bunu konuşmazdan önce size bir duyurum var. Biliyorsunuz kanalımda katıl aktif hale getirdim ve üç tane katıl seviyesi belirledim. Öncelikle Loyal Lux'ta bana bir kahve ısmarlayıp yayınlar için bana destek olabilirsiniz. Lux Insider'da yeni, bunun gibi yeni videolara erkenden erişim sağlayabilir ve emeklerim için bana teşekkür edebilirsiniz. Son olarak Lux V I P'de de önceki seviyelerdeki her şeye dahil olmak üzere hafta bir günü, pazar günü, haftanın bir günü olan pazar gününde yaptığım, e, saat yirmide yaptığım, e, yayınlara gelip, e, bu yayınlarda bana istediğinizi sorabilirsiniz. Örnekse, e, yayınlarım, e, geçtiğimiz haftalarda bir saat kırk dakika, bir saat, bir buçuk saat ortalamayla ilerledi ve herkesin sorusunu cevapladıktan sonra bu yayınlardan, e, çıktım. Eğer, e, bana sormanız, sormak istediğiniz, e, sorular varsa bunlar gelip buralara sorabilirsiniz dedikten sonra EtherFi, e, temel analizine başlayalım. Şimdi ben bu temel analizde, e, ekranda da gördüğünüz üzere sadece bir coin market cap analizinden ziyade bir V C, yani bir yatırımcı, bir kurumsal nasıl bir coin analizi yapıyor ve nelere dikkat ederek bir coin alıyor onları size anlatıyorum. Bugünkü EtherFi analizinde de ilk önce değer önerisini, e, göreceğiz. Yani bu proje nedir, ne değildir bunu anlayacağız. Daha sonra modern portföy teorisi ve risk seviyelerine göre bu, e, coin'i nereye konumlandırabiliriz? Portföyümüzde nasıl bir yere sahip olabilir? Buna bakacağız. Daha sonra trendler ve market fit analizi, yatırımcı analizi, coin market cap analizi, daha sonra tokenomics'i dağıtım çizelgesi analizi, ekip analizi ve daha sonra ise bu coin'i aldık ama bu coin'i nerede satabiliriz? Yani benchmark analizi ve aynı zamanda bu coin, e, şu anda adil değerinde mi, yani fair value'de mi onu, e, göreceğiz. Şimdi öncelikle değer önerisi. Dostlarım, EtherFi, e, bir liquid restaking projesi. Birazdan bu liquid restaking'in ne olduğunu açıklayacağım staking türevleri anlatarak. Aynı zamanda bu EtherFi yani E T H nokta F I bir governance tokeni, yani bir, e, yönetişim tokeni, bir governance sağlıyor bu protokol içerisinde. Toplamda bir milyar tane var ve yüzde on bir nokta elli ikisi bugün, e, token generation event'te, yani coinlerin çıkış, e, olayında, eventinde, e, açıldı. Bu EtherFi'yi stake ettiğiniz zaman, yani bu, e, coin'i stake ettiğiniz zaman, yani daha doğrusu oraya bir Ethereum stake ettiğiniz zaman dört tane ödül alıyorsunuz. Bu önemli, bu kısım önemli. Bir Ethereum staking ödülü, bunu zaten Lido'ya falan da, e, stake ettiğiniz zaman alıyorsunuz. Daha sonra EtherFi'nin loyalty ödülü, ondan sonra restaking ödülü, bunun içine Eigenlayer'ın ödülü de dahil. Daha sonra bu stake ettikten sonra size verdiği bu E E T H veya W E E T H'yi, e, başka protokollere, e, koyup buradan da para kazanabiliyorsunuz. Yani burada likide koymaktan elde edilen ödül de var. Şimdi peki bu staking çok karmaşık bir olay haline geldi. Bu nedir Allah aşkına Fırat anlat diyenler için, e, burada bir özet geçeyim.
Şimdi öncelikle staking nedir? Çok basitçe ve kafanızı karıştırmadan Ethereum'un e, pos ödülüdür. Yani götürüp Ethereum'a bir coin'i kilitlediğiniz zaman, e, bir Ethereum'u kilitlediğiniz zaman bunun karşılığında size verdiği ödüldür. Daha sonra Liquid Restaking diye bir şey çıktı biliyorsunuz. E, bu da Lido, Rocket Pool gibi protokollere kilitlediğiniz zaman size verilen e, ödül. Yani e, kilitlediğiniz zaman elde ettiğiniz e, staking türü. Buna da liquid staking deniyor. Bu da kısaca mesela Lido'ya Ethereum kilitlediğiniz zaman S T E T H veriyor. Bu da likit bir şekilde götürüp başka platformlar kullanabiliyorsunuz. Likit ismi zaten buradan geliyor. Şimdi bir de buradan sonra restaking çıktı. Bu restaking'de e, burada e, stake ettiğiniz coinleri tekrardan stake ediyorsunuz. Yani restaking, yani tekrardan stake etmek manasına geliyor zaten. Bunu da Eigenlayer'e kilitliyorsunuz. Biliyorsunuz Eigenlayer'de de inanılmaz bir e, FOMO var. Ya çıktığı zaman herkes alacak bu coin'i. Ondan sonra bu EtherFi'ye kilitlediğiniz zaman da liquid restaking oluyor. Çünkü şimdi Eigenlayer'a bir e, restake yaptığınız zaman coin orada kalıyor. Coin'i tekrardan kullanamıyorsunuz. Yani S T E T H gibi bir türev elinize vermiyorlar ve bunu başka yerlere değerlendiremiyorsunuz. E, bu Eigenlayer'ı kilitlediğiniz zaman. Ama e, diyor ki şey e, e, ne derler? E, EtherFi diyor ki ben diyor e, bana diyor getirip Ethereum kilitlediğiniz zaman diyor ben size e, az önce saydığım dört tane ödülü vereceğim. Üstüne de diyor E E T H veya W E T H olarak size son bir türev Ethereum türevi vereceğim ve bu Ethereum türevini başka protokollerde kullanabileceksiniz diyor. Yani bu zaman ne oluyor? Liquid restaking oluyor. Yani restaking yapıyorsunuz, buradan ödüller elde ediyorsunuz ama bu aynı zamanda likit oluyor. Sonuçta size E T H veya W E T H veriyorlar. Şimdi bu süreçte kısaca şöyle işliyor. Bunu kendi web sitesinden aldım. Burada Ethereum'u ilk başta stakelediğiniz zaman e, şeye, platforma bu size E E T H veriyor. Buradan bir e, gelir elde ediyorsunuz. Yani staking e, ödüllerini buradan alıyorsunuz. Daha sonra bu E E T H ile e, bu Eigenlayer'ın bu e, katmanını da kullanaraktan burada bir mambo jumbo yapıyor e, platform ve burada ek ödüller size veriyor. Bu yaptığı e, içerideki yaptığı native restake e, prosesleri sayesinde. Daha sonra ise bu E E T H'sini, E E T H'nizi ve W E E T H'ni size geri veriyor. Bunu da başka protokollerde kullanabiliyorsunuz. Ee, onu da birazdan göstereceğim. Şimdi top şeyde de e, platform içerisinde de dün üç nokta sıfır altı milyar dolar bir toplam kitle değeri vardı. Bugün de iki nokta doksan yediye falan düşmüş e, zannediyorum. Birazdan göstereceğim onu. Şu aşağısında da bakın mesela gösteriyor. üç nokta kırk yedi Ethereum'un e, stake ödülünü alıyorsunuz. Ondan sonra restaking ödüllerini alıyorsunuz. Ondan sonra Eigenlayer points, point, e, puanlarını alıyorsunuz. Daha sonra ise EtherFi'nin loyalty puanlarını alıyorsunuz ve sonuç olarak bir E E T veya W E T H alıyorsunuz. Burada başka yerlerde kullanıyorsunuz. Yani e, kısaca e, EtherFi sizin Ethereum'unuzdan kazandığınız parayı çok arttıran bir e, çok arttıran bir e, uygulama. Ama tabii ki bunun da kendi içerisinde E, riskleri var. Nedir bu riskler? E, siz bu EtherFi'ya e, bir Ethereum stake ettiğiniz zaman buradaki e, kodlardan doğan e, hatalara veya hacklere karşı açık bir pozisyona geliyorsunuz. Yani coin'inizi alıp götürüp, yani Ethereum'unuzu alıp götürüp Ethereum'a ana e, stake ettiğiniz zaman bunlar yok. Ama buraya koyduğunuz zaman tabii ki bunlar audit edilmiş bu arada. O başka bir olay. Ama e, auditlere de biliyorsunuz çok da güven olmuyor. Yine de e, bazı riskler var burada yani. Kodlardan doğan açıklardan e, belki de içerideki coinlerinizi sizin çekebilirler. Onun için yani gidip de kesinlikle paranızın yüzde yüzünü buraya stake etmeye kalkmayın. E, riskli bir olay. Her ne kadar audit edilmiş olsa da. Burada da mesela bu dediğim gibi bu E E T H ve W E E T H vardı ya mesela. Onları da size verdikten sonra mesela buraya götürüp değerlendirebiliyorsunuz. Mesela Pendle'da bunu değerlendirebiliyorsunuz. Şuradaki Vault'a E E T, W E T H mesela Vault'la değerlendirebiliyorsunuz bunu. Ve bunun sonucunda bir şey alıyorsunuz. Ee, bir e, et, EtherFi point alıyorsunuz ve Eigenlayer point alıyorsunuz. Üstüne bir de getiri elde ediyorsunuz. Mesela Pendle'da varmış, yine Balancer'da varmış, Gearbox'ta varmış, Curve'da varmış. Ya buralarda E E T H veya W E E T'yi burada değerlendirebiliyorsunuz. Burada da kazanç elde ediyorsunuz. Daha sonra bu şeye geçelim. Modern portföy teorisi ve risk seviyelerine geçelim. Ee, bu EtherFi nasıl bir yere oturuyor bizim portföyümüzde, buna bakalım. Şimdi bilmeyenler için çok basitçe ve kafanızı karıştırmadan modern portföy teorisi riskten, riskten kaçınan yatırımcıların, bunlara risk aversive deniyor. Belli risk seviyelerine dayalı olarak beklenen getiriyi en üst seviyeye çıkarmak için portföyü nasıl oluşturabileceklerini gösteriyor bize. EtherFi'de bu bağlamda portföylerde DeFi ve restaking alokasyonlarında yer bulabilir. Risk seviyesi de bence güvenli. E, risk seviyesinin burada güvenli olması sadece bu kodlardan doğan açıklardan kaynaklanmıyor. Birçok şeyi ben burada içine katıyorum. Yani bu analizde gördüğünüz her şeyi içine, içerisine kattıktan sonra e, ben buna güvenli diyebiliyorum. İşte ne bileyim yatırımcılar iyidir, başka bir şey iyidir. Bunların hepsi e, güveni yukarıya çıkan e, seviyeler. Buradan sonra trendler ve market fit analizine geldiğimiz zaman e, biliyorsunuz bir EtherFi bir e, DeFi uygulaması, bir DeFi aplikasyonu ki DeFi her zaman alokasyonlarda yer bulabilecek, her zaman trend olan bir şey. Onun için EtherFi bu bağlamda e, trendlere uyuyor. Bunun yanı sıra liquid restaking ve restaking trendi Eigenlayer'in yaratacağı da trendle beraber e, çok e, bu konuda yani bunlar yararlanacağını düşünüyorum ve ileride bunun e, önemli trendler arasından e, önemli trendler önemli trendlerden biri olacağını düşünüyorum. Bu bağlamda e, Eigenlayer'in e, özellikle çıkmasına yakın veya çıktıktan sonra EtherFi'nin anlamlı bir şekilde artacağını düşünüyorum ben. Burada sonra yatırımcılara gelelim. Yatırımcılar gayet güzel. Consensus var, O K X Ventures var, CoinFund var, Sandeep Nailwal var ki bu Polygon'un C E O'sudur. Amber Group var, e, Draper Dragon var, Milestone var ki Milestone da BitMEX C E O'su Arthur Hayes'in aile fonu. Yani yatırımcılar güzel. Bunlarda bir sıkıntı yok. CoinMarketCap analizine gelelim.
Ben aslında bu, e, analizi dün yapmıştım aslında. Hatta evvelsi gün yapmıştım ama CoinMarketCap analizinin, e, coin çıkıp da bir CoinMarketCap verisi oluşması için, e, bugünü bekledim ve şu an bunu ondan sonra yorumluyorum. Şimdi CoinMarketCap'te üç yüz seksen dokuz milyon dolar. Yani fully diluted value'su da, yani tüm coinler piyasaya çıksa, e, olacak market cap değeri üç nokta otuz sekiz milyar dolar. E, bugün top, e, Token Generation Event'te, yani coinler ilk çıkma gününde az önce söylediğim gibi yüzde on bir nokta ikisi açıldı coinlerin ve artı iki eksi iki derinlikte de doksan üç bin dolar ve iki yüz kırk altı bin dolar var. Gayet yeterli ilk coin'in ilk günü için. Ya web sitesi genel olarak profesyonel hazırlanmış ve DeFi olanakları var. Şurada anlattığım, e, elinize verilen bu E T ve W E T'leri kullanabileceğiniz çok yer var ve getiri elde edebileceğiniz çok yer var. E, verdikleri, e, ödüllerin üzerine. Tokenomics'ine gelelim. Ya tokenomics'i biraz, e, benim, e, burada soru işaretleri, e, soru işaretlerine sahip olmama neden oldu. Bu da şunun için. Şimdi investorlar ve yani yatırımcılar ve, e, advisor'lara yüzde otuz iki verilmiş. Bence bu çok. Takıma, e, yüzde yirmi üç verilmiş. Bu ikisini toplasanız zaten yüzde elli beş yapıyor. Yani kabaca yüzde elli beşi zaten insider'larda coin'in. Bence bu fazla. Bunun yanı sıra Protocol Guild yüzde bir demiş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani sitesinde de anlatmamışlar. Protocol Guild nedir? D A O Treasury demiş. Bu yüzde yirmi yedi, yirmi yedi nokta yirmi dört. E, bunu işte in-, insanlara ödül olarak, e, dağıtıyorlar. Liquid de yüzde üç demiş, yüzde üç demişler. Bunu da, e, coin ilk borsada çıktığı zaman veya bunun devamında içeride bir likidite olsun, alıp satılabilsin diye bunu veriyorlar. Airdrop'a da yüzde on bir vermişler. Launchpool'da da bugün yüzde ikisi çıkmış. Yani airdrop'un, e, yüzde on bir olması burada biraz sıkıntılı bir durum. Şu bağlamda bir sıkıntılı bir durum. Coin ilk çıktığı zaman satış baskısını arttıracaktır bu. Çünkü insanlar şey diye bekliyorlar. Götürüyorlar mesela Ethereum kilitliyorlar. Oradan mesela belli bir airdrop alıyorlar ve bunu ilk çıktığı zaman genel olarak satmak istiyorlar. Zaten, e, genel olarak bu yapılır. Airdrop alırsanız ilk çıktığı gün satarsınız. Çünkü likidite fazladır ve bir FOMO olduğu için, e, o gün bir coin olması gerekenden biraz daha yukarıya çıkar. O arada satmaya çalışırsınız. Çünkü, e, bu bağlamda, e, airdrop'un yüzde on bir çıkması, e, coin'in ilk günlerinde veya ilk gün bir, birkaç gününde, e, coin'i baskılayıcı bir, e, etmen olarak bizim burada karşımıza çıkıyor. Şimdi token unlock'a gelirsek de bakın şurada ilk çıktığı günde, e, yani yüzde on bir nokta elli iki iken ondan sonra kabaca yüzde on dokuza falan çıkıyor. Yani piyasada bulunan coin'lerin yani yüzde yetmiş, yüzde sekseninde, yüzde seksenine yakın bir kısmı, e, şurada unlock'ta, unlock'ta çıkıyor. Yani burada bir cliff var. Yavaş yavaş çıkıyor gibi ama sonuçta bir cliff bu. Ondan sonra, ondan sonra ise, e, bizim, e, yani daha doğrusu benim tahminim olan iki bin yirmi beşin ikinci yarısında boğanın tepe yapacağını gördüğüm veya tahmin ettiğim matematik modellerimle yer olan işte, e, kısma kadar genel olarak yüzde yirminin biraz daha altında, e, bunun, e, tokenleri sabit kalıyor. Ya bu da ne demek? Ya şuradaki tokenden sonra, ya şuradaki daha doğrusu cliff'ten sonra, açılıştan sonra kafamız genel olarak rahat. Boğanın çoğunu bir coin çıkmadan geçireceğiz demek ki bu bence, e, pozitif bir mesele. Ya pozitif bir olay. iki bin yirmi beşin Zannediyorum Şubat'ından sonra falan yukarıya doğru bir, e, böyle bir, e, cliff'ten çıkıyor ki onlar da zaten advisor'ların ve investor'ların, yani yatırımcıların ve, e, advisor'ların Türkçesine şu aklıma gelmedi şu an, kusura bakmayın. Advisor'ların coin'leri, danışmanlar, danışmanların coin'leri. Ekip analizine gelelim. Şimdi ekipte web sitesinde verilen belli başlı insanlar var, e, ve high ranking insanlar, yani, e, işte C E O'suydu, C E O'suydu, işte bunlar verilmiş. Gerisi, ekibin geri kalanı yok. Bunlara ben biraz araştırdım. E, işte LinkedIn'den baktım bunlara. Mike, e, Mike Slagetze diye bir adam var. Bu founder ve kurucu ve C E O'ymuş bu. Daha önceden Ripple Ventures diye bir yerde çalışmış. Bu bir geleneksel bir V C. Yani, e, kripto alanındaki bir V C değil. Ripple diye adının geçtiğine bakmayın. Ondan sonra Rob Cobb diye bir adam var. İşte bu Chief Customer Officer ve G M T Fund diye daha önce bir private equity'de çalışmış. E, yine bir, e, geleneksel bir, e, geleneksel piyasadan, geleneksel finanstan gelen biri bu. E, ondan sonra Robert Klopper diye bir, e, adam var. İşte bu Vice President, e, bu mühendisliğin Vice President, yani mühendisliğin başı. Bu da Linium Webs diye bir yerde çalışmış ki bu bir Web üç, e, Web üç firmasıymış. Yani bu, e, bizim alanla alakalı diyebiliriz. Daha sonra Senjun Kwon var. Bu, e, mühendisliğin başı, yani direktörü. Bu adam işte daha önceden bir Meta'da, Oracle'da ve A T T'de çalışmış ve projeye gerçekten değer katabileceğini gördüğüm iki insandan biri bu. Bir de, e, Chief Operating Officer var. E, Joseph Vogel diye. Bu da daha önce de Aave'de çalışmış. Yani ekip sağlam, ekip kötü değil ama, e, çok fazla Web üç geçmişleri yok. Genel olarak finans geçmişleri var ama, e, güzel yatırımcılar bulmuşlar. Demek ki çevreleri var. Demek ki networkleri güzel. Ki ben, e, LinkedIn'den baktığımda da bunu gördüm. Genel olarak networkleri iyi. Yani Web üç tarafında ve, e, Venture Capital taraflarında sağlam tanıdıkları var. E, onun için ekip analizinde bir sorun görmedim ben. Benchmark analizine gelelim. Yani bunun, e, EtherFi'nin, e, şeyi nedir? Ne derler? E, adil değeri nedir? Fair value'su nedir? Bunu buradan bulmaya çalışalım. Şimdi Lido var biliyorsunuz. E, staking projesi. E, bu iki nokta üç milyar dolar şu anda market cap var ve fully diluted value'su da, e, iki nokta beş milyar dolar. Ama içeride otuz beş milyar dolar bir toplam kitle değer var. Sonra Rocket Pool var. beş yüz yetmiş beş milyon dolar şu anda, e, market cap'i ve fully diluted value'su da aynı. İçeride dört milyar dolar toplam kitle değer var. A N K R var. dört yüz yetmiş milyon dolar, e, market cap'i var. F D V'si de aynı. Bunun için seksen milyon dolar, e, toplam kitle değer var. Pendle var. altı yüz on dokuz milyon dolar, e, market cap'i var. altı yüz yetmiş beş milyon dolar da, e, F D V'si var. Yani fully diluted value'su var. iki nokta üç milyar dolar da içeride, e, şey var. E, toplam kitle değer var. Burada F D V yazmışım ama bu içerideki T V L bu. Ya toplam kitle değer. Şimdi EtherFi'da üç yüz seksen milyon dolar ve üç nokta üç milyar dolar F D V var. iki nokta dokuz milyar dolar T V L var. Şimdi ben bunu bir aslında bir, e, matematik olarak modellemek istedim. E, burada bir, e, denklem çıkarıp daha sonra EtherFi'nin, e, market cap'i ne olabilir bunu, e, ortaya koymak istedim. Ama, e, değerlemeler çok saçma bir şekilde olduğu için yani doğru düzgün bir, e, ya anlamlı bir formül çıkmadı ortaya. Daha doğrusu anlamlı bir denklem çıkmadı. Burada nereden kaynaklı? Bakın, A N K R'nin dört yüz yetmiş milyon dolar e, e, market cap var ama içeride seksen milyon dolar toplam kitle değer var. Ama Pendle'ın yüz on dokuz milyon dolar market cap var ama içeride iki nokta üç milyar dolar e, toplam kitle değer var. Lido'ya bakıyorsunuz, iki nokta üç milyar dolar toplam e, şey var, market cap var. İçeride otuz beş milyar dolar e, toplam kitle değer var. Yani bu böyle olunca bir matematiksel modelleme yapamadım burada. Ve bir e, revenue generation tarafından bakmaya çalıştım ve ve aynı zamanda bir educated guess kullanmaya çalıştım burada. Yani bu bağlamda e, baktığım zaman e, dört yüz milyon dolar, yani üç yüz elli dört yüz milyon dolar e, market cap şu an için e, EtherFi için adil değer gibi gözüküyor yani. Fair value gibi gözüküyor. E, yani benchmark analizde bu kadar söyleyebilirim. Dediğim gibi matematiksel olarak formüle edemedim çünkü çok saçma bir e, denklem çıktı ortaya. E, educated guess'te bir şey söyleyebiliyorum ve dediğim gibi revenue generation metoduyla bir e, burada adil değer veriyorum size. Şimdi bunu da söyledikten sonra bu videoyu bitiriyoruz dostlarım. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi e, katılıma gelirseniz eğer bunun gibi videolar önceden e, izleme şansına e, sahip olacaksınız. Aynı zamanda V I P olursanız da pazar günü yapacağım yayınlara, e, yirmideki yapacağım yayınlara katılma hakkına sahip olacaksınız. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Videoyu çok uzatmak istemedim. Hap şeklinde olsun istiyorum çünkü. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.